Bu e, meclisi mebusan e, İstanbul'un işgal edilmesiyle dağılır. E, Mebusların bir kısmı Malta'ya sürülür. Bir kısmı da e, Heyeti Temsiliye Reisi Mustafa Kemal Paşa'nın çağrısıyla e, Ankara'ya giderler. E, Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk e, Cemiyeti öncülüğünde e, onun heyeti temsiliyesi, yani yönetim kurulu anlamına gelen heyeti temsiliyesi öncülüğünde, ki bu heyeti temsiliyenin başkanı e, Mustafa Kemal Paşa'dır. Ankara'da Büyük Millet Meclisi açılır. Seçimler de yenilenir. Ancak işgal nedeniyle, savaş nedeniyle çok rahat bir seçim gerçekleştirilemez. Daha çok Müdafaa Hukuk Cemiyeti temsilcileri gönderilerek Büyük Millet Meclisi oluşturulur. Biga adına bin dokuz yüz yirmide, yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Ankara'da açılan Büyük Millet Meclisi'ne Ahmet Hamdi Bey, Hamit Bey ve Mehmet Bey giderler. Ahmet Hamdi Bey Ayvacık doğumlu bir din adamıdır. Hamdi Karaosmanoğlu'nun Biga'yla bilgisi yoktur. İstanbullu bir hukukçudur. Merkezden gösterilir. Mehmet Bey ise Ezinelidir, Rüştiye mezunudur. Biga'da dava vekilliği yapmıştır. Bu yöreyi tanıyan, bilen biridir. Büyük Millet Meclisi'nde iki grup vardır. Birinci grup ve ikinci grup diye adlandırılır. Birinci grup Mustafa Kemal Paşa'nın öncülüğünü yaptığı bir gruptur. İkinci grupsa bir takım otoriter uygulamalara, kuvvetler ayrılığına aykırı görünebilen uygulamalara karşı çıkan, bugünkü anlamda muhalefet diyebileceğimiz ikinci gruptur. Biga mebusu Ahmet Hamdi Bey bu ikinci grupla hareket eden mebuslardandır. Diğerleri birinci grupla hareket ediyorlar. Bu meclis açıldıktan bir süre sonra Sevr Anlaşması imzalanıyor. Sevr Anlaşması'nın ne anlama geldiğinin halka anlatılması için Biga mebusu Ahmet Hamdi Bey bir bildiri hazırlanması gerektiğini söylüyor ve kendisi bir konuşma yapıyor. Diyor ki bu vatanımızı nasıl parçaladığını Sevr'in halkımıza iyi anlatmalıyız. Bu konuda çaba göstermeliyiz diyor. E, aynı zamanda o dönemde Biga'da e, Anzavur isyanı da var.
Büyük Millet Meclisi'nde Biga milletvekilleri, Biga mebusları Anzavur isyanı üzerine de konuşuyorlar. Bunun tartışılmasına da öncülük ediyorlar. Biga bu iki yönüyle bir Sevr Antlaşması'na karşı çıkan bir bildirinin yayınlanması nedeniyle bir de Anzavur isyanına karşı gösterilen mücadelenin gündeme getirilmesiyle iki önemli konuyla Büyük Millet Meclisi'ne de Büyük Millet Meclisi'nde gündeme geliyor. Birinci meclis olarak da adlandırılan bu ilk meclis Nisan bin dokuz yüz yirmi üçte Kurtuluş Savaşı'nın başarıyla sonuçlanmasından sonra kendini feshediyor ve yeniden seçimlere gidiliyor. bin dokuz yüz yirmi üç yılında yapılan seçimlerde Çanakkale'nin bütününü temsilen Biga'dan Mehmet Bey, Mehmet Dinç adını, soyadını alacak olan Mehmet Bey ve Samih Rıfat Bey ile Şükrü Bey milletvekili seçildiler. Samih Rıfat Bey daha sonra Türk Dil Kurumu Başkanlığı yapmasıyla da e, tanınacaktır. E, merkezden aday gösterilmiştir. E, Şükrü Bey de merkezden aday gösterilmiştir. E, bu dönemde tek kayda değer e, bir şey yoktur Biga ile ilgili meclis gündemine gelen. E, bu dönemde Lozan Antlaşması imzalanmış ve Cumhuriyet ilan edilmiştir.